Selamlar, sevgiler. Şimdi evde bu saate kadar durduk. Saat 12 oldu. Çay, kahve, kahvaltı, sohbet derken güzel bayram sabahı geçirdik. Artık şimdi dışarıya çıkma zamanı geldi. Bir mağazaya gidiyoruz. Orada Agora'ya gidiyoruz. Agora'da şöyle bir dolaşacağız. Değişecek kıyafetimiz var, onu değiştireceğiz. Torunumuza uygun bir yer arıyoruz. Şimdi Agora hani dedik böyle sakin, geniş bir yer olduğu için hep beraber oraya gidiyoruz. Orada şöyle gezeceğiz. Bir yerde oturacağız, bir şeyler içeceğiz. Güzel bayram geçiriyoruz. Böyle. Hadi bakalım. Mağazayı biz açtık. Geldik, burada şey içeceğiz, birer çay içeceğiz. Sonra içeride değiştirilecek kıyafetler var. Onları değiştireceğiz. Gezmiş olacağız bahaneyle. İçeride biraz turlayacağız, gezeceğiz falan bizim. Burada bir saat kalacağız. Sonra Dilara'yı şehre yetiştireceğiz. Selamlar, sevgiler.